Herkese selamlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Daha çok ağırlıklı olarak başlangıç seviyesindeki İngilizcelerle Avustralya'ya ilk geldiğinizde ne tarz işlerde çalışabilirsiniz? Bu işlerden ortalama saatlik ne kadar ücret kazanabilirsiniz? Hep birlikte inceleyelim. Aslında ilk Avustralya'ya gelen Türklerin olmazsa olmazı Uber Delivery. Uber Delivery yaparak Avustralya'da saatlik yirmi bir dolar kazanabilirsiniz. Ben e, bu bahsedeceğim bütün iş meslek gruplarını Google'dan da search ederek Avustralya'da şu şu iş grubu ne kadar para kazanır şeklinde bir araştırma yaptım. Bu Google searchlerimin açıklama kısmını da böyle şu tarafa bir yere eklemeyi düşünüyorum. Oradan da doğruluğunu aslında teyit etmiş oldum. Ben de bu bilgilerini çevremde yapan kişilerden üç aşağı beş yukarı bildiğim için double check'le ilerlemiş olacağım aslında. Şimdi Uber Delivery'den çok kısa bahsetmek istiyorum. üç farklı şekilde yapabilirsiniz. Bisikletle yapabilirsiniz, motosikletle yapabilirsiniz ve arabayla yapabilirsiniz. Bisikletle yaptığınızda hava koşulları sizi etkilemekle birlikte trafiğin olduğu zamanlarda aslında avantajlısınız ya da park yerinin sıkıntı yaşadığı yerlerde. Avantajları bisikletle yapmanın, trafik derdiniz yok. Sadece e, bisikleti satın alabilirsiniz ya da kiralayabilirsiniz. Bisikletin haftalık kiralama ücreti yetmiş seksen dolar. Şarjlı bisikletler oluyor bu arada. Negatif yanları ne? Yağmurlu havalarda ve güneşli havalar sizi tabii ki olumsuz yönde etkileyecek. Nedeni ne? İşte yağmurda bisiklet kayabilir, düşebilir. Yani benim hemen hemen Uber delivery yapan her arkadaşım bisiklette bir kere minimum düşmüştür diyebilirim. Ben de bu işi bir kere bisikletle denedim bir gün. Benim gerçekten Avustralya'da hayatı sorguladığım, benim için çok zor bir <laughs> deneyimdi. Gerçekten aslında çok kolay bir iş. Erkekler için bir tık daha kolay denebilir ya da bilmiyorum. Ben kendim zorlandım açıkçası, öyle söyleyeyim. Çok bana göre bisikletle Uber yapmak bana göre değilmiş dedim. Benim şahsi yorumum biraz zor. Bu aslında Uber Delivery'de saatlik ücretiniz bir tık daha az. Motosiklet yaparsanız bence bir tık daha fazla. Arabayla yaparsanız da bu saatlik ücret bir tık daha artıyor diyebilirim. Benim bu şahsi yorumum. E, motosiklet de aslında e, bisikletle çok benzer, sadece farkı kira yerine motorunuzu, gerçi motosikleti de kiralayabilirsiniz ama onun fiyatını bilmiyorum. E, motosiklette de benzin masrafınız olacak ama park yerinde aslında avantajlı olacağınız için güzel bir seçenek olabilir size. Üçüncü seçeneğimiz de arabayla Uber Eats yapmak. Bunun dezavantajı park yeri ve benzin masrafı. Dur kalk yapmak sürekli araba için bu tabii ki bir dezavantaj. Avantajı da yağmur çamur hiçbir şey sizi etkilemiyor. Klimanızı açıp sıcak ya da soğuk, ona göre kendi çalışma koşullarınızı belirleyebiliyorsunuz. Ben bunu denedim aslında. Bir sonraki videomda ya da birkaç video sonra da aslında arabayla Uber yapmak nasıl olur? Bununla ilgili bir video çekmeyi düşünüyorum. Bu konuda sorularınız varsa aşağıya yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bu videomu çekerken bu sorularınızı gözün önünde bulundurmaya çalışırım.
Hemen hızlıca Uber Driver. Uber Driver'ı search ettiğimde saatlik ortalama otuz beş dolar ile elli dolar arasında değişiyor. Bunun nedeni ne? Uber size iş yoğunluğuna göre, trafik yoğunluğuna göre ve talep yoğunluğuna göre farklı fiyatlar verebiliyor. Siz bir driver olarak çalıştığınızda sabah sekizde bir iş yoğunluğunda bu işi yapıyorsanız normalde örnek veriyorum size yirmi dolar veriyorsa bir yerden bir yere bir yolcuyu götürmek için o fiyatlar iki katına üç katına çıkabiliyor. Yine iş çıkış saatlerinde çalışırsanız daha fazla paralar kazanabilirsiniz. Hava çok güneşliyken burada insanlar genelde yürümek istemediği için daha yoğun oluyor. Ya da yağmurlu havalarda, yani yağmur damlası yere düştüğü andan itibaren fiyatlar hop iki katına, daha da yoğunlaşırsa üç katına kadar çıkıyor gerçekten. Bir diğer seçeneğimiz Amazon Delivery'nin saatlik ücreti yirmi altı do-, dolar gösteriyor. Amazon'dan aslında paket teslimi yapıyorsunuz. İşte Amazon'dan alışveriş yapan insanların kargosunu veriyorsunuz. Burada da mantık ne şekilde? Amazon'un deposuna gidiyorsunuz. Sydney için söylüyorum, üç beş farklı lokasyon var. Amazon deposuna gidiyorsunuz. Parsel diye geçiyor sanırım ismi. Atıyorum on tane paket alıyorsunuz ve diyor ki Amazon size bunu iki saat içinde dağıtman lazım. O lokasyona gidiyorsunuz ve o lokasyon, küçük lokasyonlar oluyor bildiğim kadarıyla, yani bir mahallede çalışıyorsunuz. O mahallede paketleri pıt pıt dağıtıyorsunuz ve bu sabit ücret sizin hesabınıza yatıyor. Ee, tabii bu iki saati ben farazi söyledim. Daha uzun saatli, daha büyük işler de olabiliyor. Uygulamadan search edip kendi üzerinize o işi almanız gerekiyormuş bu işte de. Avustralya lisansınızın olması gerekiyor. Her Türkiye'deki lisansınız bu işi yapmak için geçerli değil. Tıpkı Uber Driver'da olduğu gibi. Hatta Uber Driver'da e, Türk burada ehliyet aldıktan, Avustralya ehliyeti aldıktan bir sene sonra bu işi yapabiliyorsunuz. Sydney'de bildiğim kadarıyla koşul bu şekilde. Melbourne'da vesaire sanırım bu kurallar değişkenlik gösterebiliyormuş eyaletlere göre. Tekrar geçiyorum Amazon Delivery'ye. Amazon Delivery'de de yine aynı şekilde Avustralya lisansınızın olması gerekiyor ama bunda bir seneyi doldurmanız gerek yok. Lisansınızı sisteme yükleyerek direkt bu işi yapmaya başlayabilirsiniz ehliyetinizi aldıktan sonra. Garsonluk yaparak Avustralya'da saatlik yirmi yedi dolar kazanabiliyorsunuz ortalama. Aslında ben de bu işi yapmış birisi olarak ortalama bu fiyat diyebilirim çevremden ve kendimden gördüğüm üzere. Yapacağınız iş yerindeki şeye göre, casual ya da part-time göstermesine göre size işte belli yan haklar verdiği durumlar da oluyor eğer taksınızı siz doğru bir şekilde <laughs> yatırıyorsa. Garsonluk işinde de şöyle ufak bir bilgi vereyim. Gideceğiniz yere göre fiyatlar tabii ki değişkenlik gösteriyor. Bir kebapçıya gidip yirmi iki dolar saatlik ücret duyabilirsiniz ne yazık ki. Cash veren yerler var, araştırabilirsiniz. Tabii ki bu doğru ve uygun olan bir yöntem değil. Tavsiye de etmem.
E, ilk başta runner olarak çalışırsanız çok fazla bir İngilizce gerektirmiyor. Aynı şekilde Uber'de de çalışırken, Uber Delivery ya da Uber Driver yaparken de İngilizcenin çok bir wow seviyede olmasına gerek yok. Başlangıç seviyesinde bir İngilizceyle çok ufak müşteriyle iletişim kurmanız gerektiğinde kullan-, kuracak kadar olsa yeter. Ekstra işte bir kaşık, çatal, bıçak istiyor. Onları zaten zamanla neyin ne olduğunu öğreniyorsunuz. Bir diğer iş seçeneğimiz ise temizlik. E, ortalama saatlik ücreti yirmi sekiz dolar Avustralya'da. Temizlik işinde gerçekten İngilizce bilmenize gerek yok denebilecek kadar çok az bir İngilizceyle bu işi yapmanız mümkün. Örnek veriyorum, benim tanıdığım tek bir arkadaşım vardı. İngilizce kursunda Brezilyalı bir arkadaşım eşiyle birlikte yanlış bilmiyorsam okulda bir temizlik işi yapıyordu ve sadece diyordu ki temizlik yapıp çıkıyorum. Hiç kimseyle muhatap olmuyorum. İşte okullarda, hastanelerde, A V M'lerde çok fazla temizlik işi yapan insanlar var. Yine bu işleri araştırıp bu işte de kazanabilirsiniz. Bu yine gece vardiyalarında double shiftler ya da public holiday'lerde daha e, hani bütün iş gruplarına geçerli aslında. Tüm iş gruplarında gece çalışırsanız bir tık daha fazla. Örnek veriyorum, saatlik ücretiniz otuzsa gece otuz beş kırk dolar e, olabiliyor. Ya da hafta sonu rate'i genelde birçok işte daha yüksek oluyor. Eğer dediğim gibi işini kurallarıyla yapan bir firmada çalışıyorsanız bu geçerli. Mağazacılık işinin saatlik ortalama ücreti de yirmi yedi dolar şeklinde. Mağazacılık dediğim ne? İşte Zara'da örnek veriyorum bir satış personeli olarak, <laughs> köpek geldi yine. Zara'da bir satış personeli olarak çalışıyorsanız ya da buranın işte hani işte merhaba hoş geldiniz nasıl yardımcı olabiliriz diye alışveriş yaparken ki iş kısmını kastediyorum. Bu işi yapabilirsiniz. Bir diğer iş seçeneği ise markette çalışmak. Markette çalıştığınızda ortalama saatlik ücretiniz Google'dan search ettiğimde kırk üç dolar. Bildiğim bu işi yapan bir insan tanımıyorum. Sadece yani ne kadar aldığını bilmiyorum ama bu işi kursta yapan bir arkadaşım vardı ve intermediate seviyesinde bir İngilizceyle bu işi yapabiliyordu. Bu şekilde bir örnek vereyim. Aldi'de, Coles'ta çalışabilirsiniz. Ne iş yapabilirsiniz? Mesela kasiyerlik yapan var, stok teslimi. Yani normal klasik Türkiye'deki mantıkta aynı şekilde işliyor aslında. Şeflik. Şeflikte Google'dan search ettiğimde saatlik otuz beş dolar şeklinde bir sonuçla karşılaştım. Şeflik yapan tanıdığım insanlar var ama saatlik ücretini bilmiyordum. Ben bir tık daha yüksek olduğunu duydum ve düşünüyorum aslında. Tabii ki bu şeflik yapan kişinin tecrübesine, deneyimine ve çalıştığı yere göre fiyatlar değişiyor ama ortalama Avustralya'da bu şekildeymiş. Google yanlış söyleyeceğini düşünmüyorum. <laughs> Evet, hemen hızlıca bir diğerine geçiyorum. Türkiye'deyken pek aklıma gelmeyecek ama buradayken aa bu iş burada gerçekten popüler miymiş dediğim meslek gruplarından biri childcare ya da babysitter. Aslında bebek bakımı yani. Bebek bakımında şöyle bir şey var. Burada Avustralya'da skill vizeye de giden bir şey diyebiliyorum. Yanlış bilmiyorsam listede vardı sanırım. Hani onu araştırıp bakabilirsiniz eğer böyle bir tecrübeniz varsa ya da bu, burada bu tarz bir vizeye gitmeyi düşünüyorsanız. Bu arada şunu belirteyim öncelikle. Facebook'ta bu meslek gruplarından hepsini tek tek search ederek işte Avustralya'da şeflik, işte Türk, işte Avustralya'da babysitter, bunları yazdığınızda bir sürü Facebook grupları var. Burada Facebook çok aktif kullanıldığı için Bu işle ilgili ilanlar vesaire kesinlikle bulabilirsiniz. Babysitter diye ilan, e, Avustralya'daki iki bin yirmi dört fiyatlarıyla baktığımda Babysitter'ın saatlik ücreti otuz dolar şeklinde. Bence gayet güzel. Mesela benim bu işi yapan bir arkadaşım var. O mesela şey dedi, hani örnek veriyorum bir cumartesi günü bir couple işte dışarı yemeğe gidecek. Atıyorum yediden on bire kadar birine ihtiyacı vardı. Bebek uyuyordu. Gittim, sadece <laughs> oturdum ve on birde geldiklerinde çıktım. Ve saatlik otuz otuz beş dolar bir civarı rakam veriyorlar dedi. Bence gerçekten tabii ki sadece bebek uyuyorsa kolay bir iş ama bebek bakımı da gerektiren durumlar illaki oluyordur diye tahmin ediyorum. Ama böyle bir seçenek de var. Bir diğer iş grubu aslında bu böyle çok bir şey değil ama yine yaygın olarak yapılan bir iş ve fiyatı güzel olduğu için bahsetmek istedim. Truck driver. Truck driver'da ne? Kamyon gibi işte şeylerin sürüşü. Bu biraz daha tehlikeli ve uzun yol gittiğiniz için saatlik ücretiniz otuz beş dolar ortalaması. Ee, yine tabii şöyle bir şey duymuştum. Gittiğiniz mesafe arttıkça saatlik ücret de artıyormuş bu iş grubunda. Ya da işte gece de sanırım tahmin ediyorum ki bu işte de daha fazla paralar verilmesi söz konusudur. Yine ehliyetinizle yapabileceğiniz aslında çok da İngilizce gerektirmeyen bir iş olduğu için bundan da bahsetmek istedim. Aslında bu iş değil, bir uygulama var. Bundan bahsetmek istiyorum. <laughs> Reklam gibi oldu. Çok öyle girdim ama değil. <laughs> Sadece Airtasker'dan bahsetmek istiyorum. Airtasker'da da şöyle uygulamadan herhangi bir iş için kendiniz iş yapabiliyorsunuz. Bunu bir baktım ben, düşünmüştüm bir ara ama yapmadım. Ama fikir edindim, baktım. Ondan da bahsedeyim. Şöyle örnek veriyorum, ben taşınıyorum, yatağımı taşıyamıyorum, ağır ya da buzdolabını taşıyamıyorum. Oradan işte diyorum ki benim işte şu tarihte şu şu saatler arasında bunu taşıyacak birine ihtiyacım var. İşte örnek veriyorum elli dolarlık bir iş, benim arabam var, ben götüreceğim, sadece merdivenden indirmesi için yardıma ihtiyacım var gibi. İşi veren hem de işi alan tarafta olabiliyorsunuz. Bu uygulamada aklınızda olsun. Hani işsiz kalındığında, anlık işlere ihtiyaç olunduğunda bence çok güzel bir seçenek. Disability Support Work'ta da saatlik ücret otuz altı dolar şeklindeymiş ortalama. Bu işi yapan insanlar var çevremde duyduğum. Hani birebir saatlik ücretinin bu olduğunu bilmiyorum ama Google'da ya ortalama bu şekilde bir sonuçla karşılaştım. Örnek veriyorum belli engelleri olan kişilere. Bu işte bu arada genellikle arabanızın olması sizin için bir iş ama olmasa da örnek veriyorum bir kişinin, yaşlı bir insanın işte alışverişini yapıp ona teslim etmek. O kişinin, yaşlının ya da belli engelleri olan kişiye destek oluyorsunuz. Yine bu biraz daha casual ve çok düzenli değil ama örnek veriyorum bir kişiye alıştınız, o size alıştı. Örnek veriyorum her haftanın işte iki günü bana şu, şu saatlerde gelip destek, şu saatlerde destek olur musun şeklindeki işler de oluyor. Yine bu iş için Indeed ve de Seek'ten search edip opsiyonları görebilirsiniz. Tabii ki bunu bir firma yapıyor aracılığıyla yapabilirsiniz. O kişi sizi yönlendirecektir. Son iş grubum ise consturction işi. Consturction işi de nasıl? Yani daha çok Türkçe'ye çevirmek gerekirse yapı işleri, yani böyle tadilat gibi geçebilir belki, tam karşılığını bilmiyorum. Ama daha çok böyle işte yol çalışmalarında bir yerdeki bir düzenleme yapılması için grupta geç-, o grup meslek grubunda geçiyor. Bu işi yapmak için ben mesela merak etmiştim, search ettiğimde genellikle white card istiyor. White card'da da yine bir kursa gidiyorsunuz, kısa böyle bir ya da iki günlük, atıyorum yüz yüz elli dolar. O kursun ücretini ödüyorsunuz, sınav ücretini ödeyip bu kartı alabiliyorsunuz. Genelde iş ilanlarında bu ön koşul vardı. Bu iş grubunda tabii ki birazcık daha İngilizce bilmeniz gerekecektir diye tahmin ediyorum. Çünkü insanlarla iletişim halinde olmanız gerekiyor. İşte şunu şöyle yap, bunu böyle yap şeklinde yönlendirmeler yapması gerekiyor. Ama bu iş grubunun saatlik ücreti elli üç dolar. Çok güzel bir para. Yani <laughs> elli üç dolar saatlik ücret Avustralya şartlarında bence gerçekten güzel bir rakam. Hani eğer bu tarz bir iş düşünüyorsanız White Card'a bir para verip kesinlikle bu işte yapılabilir. Yani tabii ki toz, toprak, işte güneşin altında zorlukları mutlaka var. Çünkü sonuçta bu parayı size, e, gül yüzünüze vermiyorlar. Bir tık daha yorucu, sürekli ay-, ayakta oluyorsun. Güneş, yağmur, çamur, bu tarz, e, çevre koşulları sizi mutlaka etkileyecektir. Ya da gece çalışmaları falan da genelde hani yoldaki çalışmalar burada gece olduğu için gece çalışmanız gerekiyordur. Gibi gibi o avantajları da dezavantajları da var. Yine bunu Indeed ya da Seek'ten construction yazarak, search ederek işte hangi koşullar gerekiyor şeklinde bakabiliriz. Tabii ki ilk geldiğimizde başlangıç aşamasındaki bu işlerde yapmak çok kolay olmuyor. Kendi adıma yorum yapmam gerekirse ben masa başında bilgisayarda çalışan, hatta belki iki buçuk üç senedir remote çalışan bir insan olarak buradaki fiziksel işlerde çalışmak bazen çok yorucu olabiliyor. Ama bir amacım var, onun için ilerliyorum ve amaca giden yolda her şey mübahtır düşüncesiyle çabalıyorum. Umarım Avustralya'yı hayal eden, isteyen, düşünen insanlara bir fikir olmuştur. Kesinlikle burada yaşamak çok kolay değil. Kendi adıma yine bir yorum yapmam gerekirse. Düzenli maaşım vardı, bir düzenim vardı vesaire. Bu şartlardan çıkıp buraya geldiğinde insan çok zorlanabiliyor zaman zaman. Zaman zaman çok keyifli ve çok mutlu hissedip zaman zaman hani neden geldim ya ben burada ne yapıyorum dediğim zamanlar mutlaka oluyor. Kesinlikle insanların Instagram'da gösterdiği gibi mükemmel bir, yani ben de tabii ki mutlu anlamlar, anlarımı daha çok paylaşıyorum ama Avustralya'nın o zorlu, tempolu çalışma gibi de bir gerçeği var. Eğer bir amacınız, bir para biriktirmeniz, bir şeyleri yapmanız gerekiyorsa e, Avustralya'da, yani kendi adıma en azından gördüğüm yorumdan bahsetmek istiyorum. Bir zor yanı da var. Her şey sosyal medyada pek çok konuda olduğu gibi gözüktüğü kadar mükemmel değil. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.